Zeyd İbni Erkam, Allah Resulü şöyle dua ederdi buyuruyor. Fayda vermeyen ilimden, el ilmü lâ yenfa. Okuyor, kalbe intikal etmemiş. Cenab-ı Hakk'ı tefekküre götürmüyor. Fayda vermeyen ilimden, ürpermeyen kalpten. Cenab-ı Hak Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir, vecilet kulübühüm buyuruyor. Kalp ürpermiyor. Ondan da Allah Resulü sana sığınırım ya Rabbi diyor. Üçüncü, doymayan nefisten, ihtiras bitmiyor. İki vadi verilse diyor efendim, üçüncü vadi ister. Dünyayı versen ayda bir parsel yok mu der. Yani ihtirasın sonu yok. İşte bunda kanaatle en büyük zenginlik, en büyük varlık, en büyük saltanat kanaattir. Kanaatin getirdiği saltanattır. Kanaatin getirdiği huzurdur. Dördüncüsü de icabet edilmeyen duadan, kabul olmayan duadan. Sözün ağızdan çıkan lafzıyla kalp birbirine alakası yok. Cenab-ı Hak şeytan sizi Allah'ın affıyla kandırmasın buyuruyor. Bir ameli salih yok o tövbenin arkasında. Günahlardan bir nefret yok. Yine Efendimiz şu altı şey hakkında söz verin. Tabi burada altı şeyin ehemmiyeti bildiriliyor. Ben de size cenneti söz vereyim buyuruyor. Tekeffül edeyim buyuruyor. Birincisi, konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Hatta Efendimiz o kadar hassas duruyor ki, diyor çok neşeli anda diyor, yahut da hüzünlü anda diyor, konuşmana dikkat edin buyuruyor. Çünkü o zaman çok neşeli anda vaat edersin, söz verirsin. Sonra kap sükunete gelince bir takım düşünceler, o heyecandan düşünemezsin. Konuştuğunuz zaman doğru konuşun. Vaat ettiğiniz zaman yerine getirin. Emanet hususunda emin kişi olun. İffetinizi koruyun. Gözlerinizi haramdan muhafaza edin. Tecessüs yasak. Elinizi haramdan uzak tutun. Yani ticari hayata dikkat edin. Ya memuriyet hayatında. Yani her yerde elinizi haramdan uzak tutun. Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Yine İmam Malik rivayet ediyor. Bana ulaştığına göre Lokman Hekim'e, meşhur biliyorsunuz Lokman Hekim'i.
Ona sende diyor gördüğümüz diyor bu meziyetin diyor, bu hikmetin diyor, bu hikmet sahibi olmanın diyor sebebi nedir diyor. Yani nasıl diyor bu diyor fazilete sen eriştin diyor, bu hikmet faziletine diyor. O da dört şeyle diyor. Bir, doğru sözlülük. İkincisi emaneti yerine getirmek. Üçüncüsü beni ilgilendirmen şeyleri terk etmek. Laubali şeyleri, malayani terk etmek. Dördüncüsü ahde vefa göstermek. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz eshabına şu kelimeleri kim benden alıp onlarla amel edecek? Şu kelimeleri kim benden alıp onlarla amel edecek, hayata getirecek ve onlarla amel edecek olanlara öğretecek. Yani burada iki tane keyfiyet bildiriyor. Hem benden alacağı sözlerle amel edecek, istikametlenecek. Hem de istikametten sonra bunları gidip istikametlenecek kimseleri tebliğ edecek. Ben dedim ki diyor Ebu Hureyre, ben ya Resulallah hem alacağım, tatbik edeceğim, hem de tatbik edenleri tebliğ edeceğim. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz elimi tuttu diyor, buyuruyor. Ve bana beş şey saydı buyuruyor. Birincisi, Allah'ın haramlarından sakınırsan Allah'ın en, en abid kulu olursun. Haramlarından sakınırsan en ibadetli kulu olursun. Allah'ın sana verdiği taksimden razı olursan, kanaat sahibi olursan insanların en zengini olursun. Üçüncüsü, komşuna ihsanda, ikramda bulunursan kamil bir mümin olursun. Çünkü bir hak var, komşuluk hakkı. Kendin için istediğinin başkaları için de istersen, Allah'ın sana verdiğini başkalarının da vermesini istersen, yani sana verdiğini paylaşmak istersen, kamil bir mümin olursun, olgun bir mümin olursun. Ondan sonra beşincisi de fazla gülme buyuruyor. Fazla gülme. Yani akıbetini düşün. Şu ayağının bastığı toprağın altını düşün. Fazla gülme, çünkü fazla gülme kalbi öldürür. O ruhani, o tefekkürü kaybettirir. Yine rivayette İsa Aleyhisselam teninde alaca bulunan, yani tenin rengi değişmiş, iki şakağı çökmüş bir şahsa rastlıyor. Şöyle bir seyrediyor İsa Aleyhisselam. O şahıs sanki üzerindeki hastalıklardan habersiz şekilde. Haberi yok üzerindeki hastalıklardan. Hazreti İsa yanına yaklaşıyor. Bu muhatabın idrakini, kalbi hayatını yoklamak için soruyor ona.
Okulda bir dua halinde. Diyor ki ya Rabbi diyor sana diyor sonsuz hamdü senalar olsun. İnsanların pek çoğunu müptela kıldın, dertten, hastalıktan beni halas ettin diyor. Bak zahiren hiç hastalık olmayan bir uzvu yok. İsa Aleyhisselam yaklaşıyor, ey Allah'ın kulu diyor. Cenab-ı Hakk'ın seni halas ettiği hangi dert var ki diyor. Yani bütün dertler senin üstünde. Hasta da şöyle cevap veriyor. Ey Ruhullah diyor. En feci hastalık ve bela kalbin haktan gafil ve mahrum olmasıdır. Ey Ruhullah, en feci hastalık ve bela kalbin haktan gafil ve mahrum olmasıdır. Şükürler olsun ki ben Cenab-ı Hak ile beraber olmanın zevk, lezzet ve fuyuzatı içindeyim, feyizleri içindeyim. Sanki vücudumdaki hastalıklar benim haberim yok. Nasıl bir kalbi hayat, bu maddi hayatı bir tesir halinde. Yani bizi yönlendiren iç alemimiz olmuş oluyor. Onun için Cenab-ı Hak nefsi mutmainni istiyor. Kat eflâmen zekkâha, iç alemin temizlemiş bir yürek, bir mümin istiyor. Kalbi münip Allah'a döndürülmüş bir kalp istiyor. Bunun için de bilhassa zamanımızda mesajlarda geçen hususlara dikkat etmek. Gıdaya dikkat etme. Nasıl bir tenimizi korumak için bir gayret içindeyiz. Uzvumuzun hangi branş doktoru varsa o doktora gidiyoruz, branş doktoruna gidiyoruz. Daha ötesi var mı diye soruyoruz. Mevlana diyor ki en büyük verecek gıda diyor, senin ruhuna verecek gıda diyor. Toprağa, cesedin diyor, bedenin diyor, toprağa verecek bir kurbandır diyor. Onun için diyor ruhuna verecek gıdalara bak, o ruhunla sen sonsuza açılacaksın diyor. Kul hakkına dikkat etme, işte bu mesajlarda gelen hakkı ibad kıyamete kalıyor. Affın sahibi Cenab-ı Hak o kul hakkını kıyamete bırakıyor. Mahlukat insan için yaratıldı. Yerde ve gökte ne varsa musahhar kıldım buyuruluyor. Mahlukata merhametli davranma. Bizim için yaratıldı. Onu kesiyoruz, yiyoruz. Kim gönderiyor bize? Bir bardak su göndere ikram etme durumdayız. Demek ki mahlukata da güzel muamele etmemiz, Halik'in nazarıyla o mahlukata bizim davranmamız bir Cenab-ı Hakk'a bir şükür oluyor. Cenab-ı merhametli kulunu seviyor. Kur'an Allah'ın bize en büyük bir armağanı. Ne varsa içinde var. En alt kademeden en üst kademeye kadar. Takva sahipleri için bir hidayet rehberi. Kur'an kültürüne sahip olma, Kur'an mesajlarına dikkat etme.
İbadetlerle Cenab-ı Hakk'a yaklaşma. Her ibadet bize ayrı bir talim. Ayrı bir seviye kazandırması lazım. Namaz ayrı, zekat ayrı, sadaka ayrı, oruç ayrı, hac, umre ayrı ve bu ibadetlerin nafilelerine giderek Cenab-ı Hakk'a bir takarrub meydana gelmesi. Kalbin Hakk'a bir pusula hale gelmesi. Ve bunun neticesinde bir güzel ahlakın teşekkül etmesi. Bunun için de kalbin enerjiye ihtiyacı var. Bu kalbin enerjisi de Kur'an'dan enerji almak, ibadetten enerji almak, helal gıdadan enerji almak, sadıklardan enerji almak. Herkesin içinden bir enerji çıkar. Müsbet insanlarla olduğunda oradan müsbet enerji gelir. Menfi insanlarla beraber olduğunda menfi enerji gelir. Cenab-ı Hak kûnû mâ sâdıkîn buyuruyor. Takvayı korumak için sadıklarla beraber olma zaruri. Zalimler topluluğuyla oturma buyuruyor. Oradan da menfi bir inikas gelmemesi için. Gece hayatı mühim. Sücceden ve kıyama, saciden kaimen Cenab-ı Hak bir geceyi bir secdeye varmak ve ibadet haline geçirmemizi arzu ediyor. Bilhassa seher vakitleri, gecenin üçte ikisinden sonra o imsak vakti zamanlarında uyanık olmak. O hali gündüze yaygınlaştırmak. Gündüzün ruhani halini tekrar geceye bir yaygınlaştırmak. Ve bunun neticesinde bir güzel ahlakın meydana gelmesi. Cenab-ı Hak cümlemizi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakından nasip alan kullarından eylesin inşallah. Bunun da tek yolu Efendimiz'i yakından tanımak. Bu yakından tanımak nedir? Muhabbetimizi Efendimiz'e arttırabilmek. Çünkü Cenab-ı Hak güzel ahlakı, ahlak insana ait bir keyfiyet ve güzel ahlakı Allah Resulüne tecelli ettirdi. Sen en güzel bir ahlak üzeresin buyuruyor. Peygamber Efendimiz ahlakı Cenab-ı Hakk'ın bir sanat harikası. Bir insanda bir farik vasıf vardır, iki farik vasıf vardır, üç farik vasıf vardır. Fakat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her anı hali beşeriyete kadar gelen her haldeki insana bir misal olmuş oluyor.